Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir konseptle birlikteyiz. Aslında bu videoyu bir milyon kişi çekmiştir ama ben niye çekmiyorum diye, hani benim bakış açımla da bir izleyin diye çekiyorum. Bugün Uber DoorDash'ten bir saatte kazandığımız parayla Walmart'ta kişisel gıda alışverişlerinde neler alabiliyoruz? Bunları sizlere göstereceğim. Ee, tabii bunlar tamamıyla ta- benim tercihim, alacağım şeyler. Hani farklı şeyler de alabilirsiniz. Zaten başka diğer ürünlerin fiyatlarını da göstereceğim. Ama dediğim gibi ben yirmi beş dolara ne alıyorum ve kaç gün o ürünleri yiyorum, bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk reyonumuz et reyonu. Et reyonunda şimdi genel olarak fiyatları göstereceğim zaten size. Eğer böyle bir kıyma almak isterseniz fiyatlar değişiyor ama biz mesela ne alalım? Mesela isterseniz beş altmış iki şu kıymadan alalım. Hemen yazalım beş altmış iki artı. Ee, şimdi kıymanın yanına bir de şöyle tavuk almamız gerekir bence. Ee, ama bakalım hangi tavuklardan alalım. Bu arada fiyatları şöyle hızlı hızlı gösteriyorum. Bunlar pork, yani domuz eti. Hemen geçiyorum. beş altmış iki onu aldık ya arkadaşlar. Şimdi e, şöyle isterseniz beş kırk üçe ya da şöyle altı doksan bire tavuk var. Ya da şöyle yapalım. beş altmış iki onu yazdık mesela. Hmm. Ben açıkçası kemikli sevmiyorum. Kemiksiz alalım. altı otuz beş, altı buçuk diyelim. altı buçukta şunu yazalım hemen. Bakalım şöyle hemen fiyatları da size hızlı hızlı gösteriyorum. Yani şöyle alkol reyonuna da geldim ama alkol almayacağız tabii ki de. Şu an temel gıdaları almaya çalışıyorum ve bakalım <laughs> videoyu çok uzun da yapamayacağım gibi arkadaşlar. Ama zaten bu yirmi beş dolara ne alırız videosuydu. O yüzden hemen bakalım başka ne alabiliriz. Şimdi yaklaşık on iki dolarını harcadık bile zaten. Şimdi isterseniz gelin bir de içecek de alalım. Mesela ne alalım? Şöyle, e, kolalarımız var. İsterseniz şu boyutta ya da büyük boy kolalardan alabiliriz. Hmm, hangisini alsak? İsterseniz ya da şöyle yedi altmış dörde on ikili kola var. Bir de bundan alalım isterseniz. yedi altmış dört, bir de bunu yazalım. Tamam. Bakalım şimdi birkaç şey daha almamız lazım. Hemen bir makarna reyonuna da gidelim. Çok seri. Çünkü makarna olmazsa olmazımızdır. <laughs> Ben makarnayı üniversite zamanında da yiyordum. Şimdi de yiyorum. Sonra da <laughs> yemeye devam edeceğim galiba çünkü makarna bir değişmez. Evet, deli deli gülmek biraz da şeymiş. Ama gerçekten doksan sekiz sente birkaç adet makarna alınabiliyor. beş adet makarna alsak bayağı şey yapar. Evet, yani makarnadan kaç tane alınsın? Mesela İki tane alınır. Mesela bir haftalık yemek olarak düşünürsek iki paket makarna. Evet, mantıklı. Her gün makarna yenmeyecekse haftada iki tane makarna yenilir. Bir tane de mesela domates sosu. Şöyle. Çok mantıklı. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ekmek reyonundayız. Bu tabi gösterdiklerim donut'tı. Evet, burada bu, bu arada o sarı etiketler genellikle fiyatları ucuzlamış ya da son tarihi yaklaşan ürünler. Genel olarak bu tarz ekmekler bir dolar civarında. Yani ben açıkçası bu ekmekten aldığımı varsayacağım bu videoda. O yüzden bir dolara öyle hesaplayacağız. Ama size şöyle hafiften diğer ekmekleri de göstermek istiyorum. Çeşit çeşit bir sürü ekmek var. Evet, dediğim gibi bu sarı etiketler kullanma tarihi az kaldığı için fiyat indirimine girenler. Burada da aynı şekilde bir otuz altı. Tam buğday gibi bir ekmek var. Burada da iki nokta sıfır beşe. O daha büyük bir ekmekti bu arada. Evet, şimdi de pirinç reyonuna hemen geldik. Pirinç, e, iki libresi bir yetmiş yedi, beş libresi var, yirmi libresi on bir dolar civarı. Ben burada genellikle aldığım zaman ufak olanından alıyorum. Çünkü hani bir pilav bir makarna yaparsam o şekilde gidiyor. Burada da diğer çeşitleri göstermek istedim sizlere. Evet arkadaşlar, bunlar hazır yemek oluyor. Yani hazır yemekten kastım ufak ama çoğunlukla kampta falan kullanılan ve tadı gerçekten güzel. Ama dediğim gibi bu videoda almayacağım. Evet arkadaşlar, yirmi dört nokta yirmi dokuz dolarlık bir harcama yaptık. Ben genel olarak bu aldıklarımı dört gün falan yiyorum. Şimdi bu aldıklarım sizce nasıl? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.